Ramazan Sözer'le Özel Tatlar YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün nefis bir bahçemden topladığım ekonomik olan semizotları vardı. Bahçemden topladım. Onları topladıktan sonra 4 su yıkadım ve 5. sudan sonra tencereme aldım. Bugün çok güzel her şeyi çiğden koyabileceğim bir semizotu hazırlıyorum arkadaşlar. 1 kilo semizotu, bir tane orta boy soğan, ondan sonra bu kadar bir salçam var. Onu da böyle katıyorum arkadaşlarım. Bugün semizotu yapıyorum. Sonra tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte 15-20 dakika pişiriyorum. Pirincim bu kadar. Bir çay bardağına yakın pirincim var. Ondan sonra yarım çay bardağına yakın sıvı yağ. Ondan sonra bir çay kaşığı karabiber. Bir su bardağına yakın domates pürem vardı, onu da kattım arkadaşlar. Ve 2 yemek kaşığına yakın, pardon 2 çay kaşığına yakın da tuzum var, onu da kattım ve hemen tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte 15-20 dakika pişireceğim ve değişik bir yemek yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bahçeden topladığım semizotlarıyla nefis bir bugün semizotu yemeği yaptım. Kolay yöntem, hepsini çiğden koyduktan sonra 20 dakika kısık ateşte pişirdim ve sonuç böyle. Evet, yeni bir tatta görüşelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalın.